Herkese herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life oynuyoruz.
Lütfen.
Evet arkadaşlar, kardeşim de var. Şu an arabadayız arkadaşlar. Video çekiyorum, yine de size bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle hop girelim. Evet, girdim arkadaşlar. Görüyorsunuz burada bir sürü yerlerim var. Evet. Bakın arkadaşlar, ben şurayı çok merak ettim. Biraz böyle bakalım, gezelim diye yaptım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Toca World ben daha yeni oynuyorum arkadaşlar bunu. O yüzden yeni oynuyorum şu anda yani. Ben oynuyorum da şu an arkadaşlar ben yeni bakacağım böyle. Yeni aldım arkadaşlar böyle şey. Ne onun adı? Bu paralı şeylere arkadaşlar daha yeni aldım.
Orada
Evet. Görüyorsunuz. Hemen başlasın. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle. Na, bu benim kendi telefonumdan yaptık arkadaşlar.
bu
Evet arkadaşlar, hemen bir başlasa artık çok sevineceğim, evet. Bakın bu böyle bir yermiş. Aa, burada videoları bakın buradan çekiyorlarmış. Göstereyim size şöyle. Bakın burada hep çekiyorlardı, görüyorsunuz. Bakın. Çok güzel. Oo. Arkadaşlar burada tam okula da benziyor yani, okul galiba ama okul yerini biliyorum. Selam. Evet, hemen görüyorsunuz arkadaşlar böyle. Arkadaşlar babama selam dedim de babam şu an gitti. Evet, görüyorsunuz. Bu nasıl bir çocuk böyle?
Elif, Elif sana bir şey söyleyeyim mi?
Oh my god. Abla de bana bana anlıyorum.
Ablam, sana bir şey söyleyeceğim.
Hmm. De.
yirmi yirmi daha kırk eder.
Aferin, çok kolay zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar burada bir sürü var. Bir sürü bir sürü. Burada benim en çok sevdiğim karakter, şuradan şunları bir alayım. Şu bu benim en çok sevdiğim karakter arkadaşlar. Şunu da ben yaptım. Nasıl güzel değil mi? O benim en sevdiğim karakter arkadaşlar. Ben bunu sizlere video çekeceğim.
Ben ses çıkartıyorum.
Bu çok güzel bir karakter zaten.
Allah'ım yarabbim.
Bakın. Oo, çok süper arkadaşlar. Ay ben böyle şeylere bayılıyorum. Bakın silgimiz de burada. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar ya, böyle yazmayı. Şöyle gülen yüz. Ben hep buraya gelir yazarım arkadaşlar artık. Çok güzel. Şöyle bir tane gülen yüz yapacağım arkadaşlar. Evet, bu biraz makyajlı olsun. Evet arkadaşlar, yeniden yapacağım. Görüyorsunuz. Çok eğlenceli Toca Life zaten. Evet, şöyle ruj boyamış.
Burayı tamamlayacağım. Ben
Evet, saçları da yeşil olsun.
tamam tamam tamam.
Çok iğrenç oldu. Diyorum. Neyse artık siliyorum. Bakın burada hangi renk kullandım mesela arkadaşlar, şu kırmızı renk kullandım, görüyorsunuz burada. Çok güzel. Bu karakter de güzel aslında arkadaşlar. Ben bu karakteri de çok seviyorum yani.
Yanlış.
Şuradaki karakter oturan. Yani buradaki karakteri de çok seviyorum. Şu çocuk çok garip arkadaşlar. Şurada biraz şu çocuk çok garip.
Cidden şey.
Arkadaşlar şimdi hemen başka yerlere gidelim. Ben, ben bunu bir içeri alayım.
Aa, içimde kalmasın işte, hep yiyeceğim bunu. İlk yaptığımda.
Evet arkadaşlar hemen şöyle bir gidelim. Ben iki tane evim var, size göstereceğim. Pek de güzel değil. Bir tanesi çok güzel, diğeri pek de güzel değil arkadaşlar. Şimdi evimi göstermek istiyorum size. Evimi bir gösterdikten sonra tabii ki gezeceğiz arkadaşlar. İlk önce en çok sevdiğim evi göstermek istiyorum ve çok güzel yaptım. Hemen buradan bir gidelim. Bakın burada çocuk bölümü var bir bebek. Evet, bura normal. Evet, görüyorsunuz. Şunu daha yeni yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz, şu evi iki tanesini yaptım. Şuraya bir tane daha yapayım ev. Hmm. Bu evi yapacağım arkadaşlar. Bu evi görmemişim. Evet arkadaşlar, en çok güzel yaptığım ev bu arkadaşlar. Şu, şu ve bunu daha yapmadım. Hemen bunu bir geçeyim arkadaşlar. Bunu, bunu hemen. Evet. Görüyorsunuz. Evet, arkadan Baran seslerini çık kısabilir misin? Ben kıstım. Evet arkadaşlar. Hop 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 hop. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Of artık olsa olmuyor.
Ya çok merak ettiğim bir şey yapacaktım ya.
Evet arkadaşlar. Evet, en çok sevdiğim yer burası arkadaşlar. Bakın çocuklarımın yerleri böyle. Biliyorsunuz. Buraya arkadaşlar pek sığmadığı için şey, annenin yatağını buraya koymaya çalıştım. Biraz böyle saçma oldu. Şu saçma oldu da bu saçma oldu arkadaşlar.
Merak ettim.
Kusura bakmayın ama.
Ay.
Bakın arkadaşlar, biz Baran'la böyle oynuyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu geldiğimde şu vardı arkadaşlar. Göstereyim. Şu vardı ve şu vardı. Şunları falan değiştirdim ben. Bakın paralı tuvalet kağıdı. Arkadaşlar Baran gerçi pek oynamıyor arkadaşlar bu oyunu. Oynamıyor bildiğiniz. Bazen kırım, kıramıyor bu arkadaşlar beni. Bazen yani. Çok da oynamıyor arkadaşlar. Bu oyunu pek sevmiyor kardeşim.
Yani çok da güzel değil diyor. Abla dandik diyor. Ama o kadar bunu çok uğraşanlar var arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle sancak yaptım. Şimdi arkadaşlar ben çocuklarımı getireceğim. Şu benim kendi yaptığım. Şunu arkadaşlar şey benim şu ben kendim yaptım bu çocuğu arkadaşlar. Bu çocuğu zaten şu yerden geldi işte. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, Baran'ın en çok sevdiği karakter bu arkadaşlar. Benim yatağım şöyle çocuklar için. Baran dedi ki abla bu çocuk bu yatakta olsun. Hadi böyle geldim. Görüyorsunuz arkadaşlar çok güzel bir oda yaptım yani burada böyle. Bakın buradan kayabiliyor çocuklar. Ay. Burada böyle ruj. Bakın hepsi böyle bedava arkadaşlar. Şurada kasam var. Bakın.
Yes, no.
Görüyorsunuz.
Başka kar kara kuş
Evet arkadaşlar görüyorsunuz bu kadar. Şöyle böyle yerlerim var benim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar pek de uzun yapamadım videoyu yani yapamayacağım gibi gözüküyor.
oya
Şöyle böyle alayım. Bakın böyle yaşlı bir şey yaptım böyle. Arkadaşlar yani böyle karakterlerinizi yapabileceğiniz güzel yani satın alabilirsiniz. Kaç T L olduğunu şu an hatırlamıyorum. Ee, işte böyle. Ee, evet arkadaşlar işte birazcık ben böyle biraz bakmak istiyorum. Böyle arkadaşlar ben daha yeni yaptığım için böyle çok merak ediyorum yani. Tabii merak edebilir herkes. Şimdi arkadaşlar ben şurayı çok merak ettim, bir bakacağım. Arkadaşlar ben birkaç yerlere yani bakmaya çalıştım da videoyu bir yapayım dedim. Size bir göstereyim dedim arkadaşlar. Merak edenler tabii ki olabilir. Arkadaşlar üç yüz on üç abone olmayalım. Biz dört yüz, beş yüz abone olalım arkadaşlar. Bakın iki tane video attım arkadaşlar.
bin abone olalım.
beş yüz, beş yüz diye yani. Artık olalım ne olur ya. Bakın arkadaşlar. Çok güzel ya. Oo, çok güzel arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar bakın burada çekiyorlarmış. Bakın buraya böyle şeyler yapıyorlar ya. Ben de burayı hep merak etmişimdi. Aa. Çok güzel, yemin ederim. Hepsi güzel. Evet arkadaşlar.
Bir de bu kadar da.
Video bu kadardı. Hadi bay bay.